%0'lı ama geliyor. Geliyor. Oğlum bizim eleman AFK arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar 60.000 kupa yolunda 1000 kupalar yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü 1000 kupa karakterimiz arkadaşlar B olacak. Zaten başlıkta gördünüz. Ne kadar mal biriyim.
Yazık kafa.
Son arkadaşlar 3 maç kaldı. Gerçekten efsane kastık bu zamana kadar. Sizler de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Vallahi bak bir 13.000'e abone olamadık vallahi. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Beni soracaksanız sormayın arkadaşlar, beni niye soruyorsunuz? Video 8 dakika.
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum, benezik benezik hop yavrum.
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda Hüso ve Kreatif var. Ve arkadaşlar 982 kupa B, 968 kupa Rico, 960 kupada Colt yaptık. Valla çok çok iyi ilerliyoruz. İnşallah böyle devam edeceğiz hacı. Son 3 maç kaldı. İnşallah halledip çıkacağız hocam. Sizler de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bak böyle 1K'ların devamı gelsin. Şu an bu videoyu sabah çekiyorum. Yeni uyandım. Hocam maçımıza geçtik. Allah Spike mı? Allah kahretsin. Arkadaşlar ben Spike'a dodge atamıyorum ya. Hocam en son bir yıl önce 7 Laza falan dodge atıyordu VS'de. Biliyorsunuz 7 Spike çok güzel oynuyordu. Ondan sonra ben onun gibi atmaya çalıştım. Aha, aha. What the fuck man? Oğlum benim ulti nasıl değmedi lan? Her videoda böyle şeyler olabiliyor. Gel bakayım. Kolum olmayabilir. Yeni uyandım. Gözüm görmüyor. Tamam. Şöyle oto basalım. Evet mükemmel. O kasaya nasıl değmez ya? Arkadaşlar siz bir oynuyorsanız ilk başta rakibe sonra kasaya vurun. Çünkü daha fazla vuruyorsunuz. İşte bunlar musti tak. Devam edelim. %45 helal lan Rico. Tamam hacı. Hocam ama bunlar bir gelirse pir gelecek. Allah geliyorlar. Ordu geliyor ordu. Ana. Aa. Lan vur şuna lan. Allah. Lan bunlar çok fena. Allah belanızı vermeye. Tamam neyse halledin lan. Oğlum halledin şu taret. Arkadaşlar ben Jess'ten korkmuyorum da taretinden korkuyorum. Ya kardeşim oto basar gibi o nasıl bir geliş? Hocam %16. Aha what the fuck? Oh my god. Arkadaşlar İngilizce öğreniyorum videolar sayesinde. O yüzden YouTube'a devam. Hocam şunu şöyle ye. Evet oto basmış olabilir. Allah. Tamam arkadaşlar burayı güzel bir şekilde kazandık. Easy win hocam. Gördüğünüz gibi bakalım rakipte. Mükemmel mükemmel. <laughs> 988 kupa oldu abi. Devam acı. Son 2 maç kaldı. Bu arada 50k geliyor oğlum. Bak yeni karakteri almadan 50k. Yani tekrardan 50k alıyorum. Yani aynı karakter sayısıyla 50k oluyor. Vay be. Ana oğlum yine mi aynı komp? Arkadaşlar inşallah bayağı komp gibi patates edeceğiz hacı. Haydi bismillah. Hocam bak son iki tanecik maçım kaldı, beni deli etmeyin. Aha vallahi yedirttim. Ay o da yiyor. Oh my god. Mükemmel mükemmel.
Hocam gel bakayım. Bak onu Colt'a değdirmedim. Çünkü Colt zaten ölecekti. Bunlar taktik arkadaşlar. Musti taktiklerini mutlaka uygulamayın. Tamam, birazcık oto basıyor olabilirim. Onlar da taktik. Şunu şöyle gördüğünüz gibi bütün böyle güçlü vuruşları hep kasaya vurmak lazım. Spike o tarafa gidecek. Mükemmel. Sen buradan öldün mü? Mükemmel. Tamam, Colt'u tutabilir ama yine de yardım edelim. Neyse yardım etmeyek ya, boş ver. Hocam ben birazcık bir can toplayabilir miyim? Hocam gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hocam şunu şöyle ye, şunu da kasaya ye. Mükemmel, mükemmel. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Manyak. Allah, %13 tamam. Oğlum bunlar çok fena geliyor. Allah. Oğlum bu Jess çok böyle ayrı oynuyor ya. Tamam ben bunu buraya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Bismillah bismillah. Oh! Lan %20 ne? Oha! Ananı avradını ölüyorduk lan. Arkadaşlar buradan da 994. Oğlum ya tam 1K oluyor. Allah kahretmiyor. Abi ya ben tam 1K olacağını istemiyordum ya. Of bakayım. Bak şöyle şu sarı çizgi var ya, o gözüksün istiyordum. Hocam aha. Oha bu ne lan? Arkadaşlar burayı tertemiz yapacağımıza inanıyorum. Hadi abi iki kişi izliyor. Bir de son maçım. Adamsınız lan siz. Edgar'lara bayılıyorum. <laughs> Karşıma gelen Edgar'lar mükemmel mükemmel. Hocam sen de şunu ye. Oğlum sen hayırdır la bizim Rico'ya? Hayırdır lan? Oğlum Edgar nereye uçtu lan? Allah Allah. Hocam şunu şöyle şunu. Oha! Mükemmel. <laughs> Arkadaşlar ben bu lafı Yakup Elmas'tan gördüm de. <laughs> Mükemmel mükemmel. Ananı avradını yine yedi. Oğlum El Primo havada kartallar gibi. Tamam gel. Arkadaşlar biz bu maç kazandık gibime geliyor. Allah ben nasıl öldüm ya. Oğlum yüzde arkadaşlar hadi. Hiç kimse vurmama challenge. Yani şey ya işte rakip kasaya vurmamasın. %0'lı ama geliyor. Geliyor. Oğlum bizim eleman AFK. Arkadaşlar 1 vs 1. 1 vs 1. Son maç AFK kaldı. Başlık çıktı. Yemin ederim başlık çıktı. Oy. Oy. Oy vallahi başlık çıktı ama bizim eleman kupa alamayacak ki. Aga be bizim eleman kupa alabilir mi lan? Bre. Bakalım. Bak ben şu an oğlum bayağı iyi oynadık da. Şu an ben 1K oldum. Bakalım 986 alacak mı bizim eleman? Ve arkadaşlar 1000 kupa. Vallahi hiç de sevinmedim. Aa almış almış. Tamam almış, kupayı almış. Çok çok iyi abi. Gördüğünüz gibi 1000 kupa B'yi de yapmış oldum. Şöyle TR ısınmasında bakalım arkadaşlar, konuşamadım. Bu arada arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim. Hocam şu anda gördüğünüz gibi B ile beraber 70. Allah belanızı versin. Ya oğlum ne alaka B kasmak, anasını satayım bak. Hiçbir karakterde şöyle ilk 5'e giremiyorum ya bak. 1K Rico'm var. Rico'da şu an kaçıncıyım? 23 al. Herkes 1100 yapmış.
Sonra 1K hangi karakterim var? Bak Emz'le bile belki ilk 10'dayım falandır. 13 oğlum, Emz'le bile bile ilk şu 7'ye giremedik ya. Başka hangi karakter 1K'ydı? Dynamike'a bakalım. Al, Dynamike'la da ilk 15'teyim. Aha Tara varmış. Bir de Colt'a bakacağım. Bak Colt'a bakıyorum. Colt'la da bir... Aa, dünyaymış. Colt'la da 145. Allah belanızı oğlum, herkes kasıyor lan. Şöyle Tara'ya da bir bakacağım. Tara'yla beraber de arkadaşlar 40.yim. Evet. Hiçbir karakterle ilk 7'ye girememiş. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bu arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim. 50K geliyor. Hadi bay bay.
Hop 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 yavrum, hop yavrum. Ballı yumurta kop yavrum. Benezik benezik kop yavrum. Haydi haydi kop. Kop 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 kop. Dance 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 dance. Kuşuma bak, kuşum aydına bak. Ey yavrum kuşum aydın ey. Hop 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 yavrum, hop yavrum. Ballı yumurta kop yavrum. Benezik benezik kop yavrum. Haydi haydi kop. Kop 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 kop. Dance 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 dance. Kuşuma bak, kuşum aydına bak. Ey yavrum kuşum aydın ey.